Herkese selamlar dostlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Step App'te loot box'larımızı, kazandığımız loot box'ları nasıl cüzdanımıza çekeriz ve nasıl açarız, bunlara bakacağız. Vakit kaybetmeden videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar ben Monte Kripto Kontu, YouTube'da sizler için kripto paralar ve finans ile ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Arkadaşlar bugün konumuz dediğim gibi Step App. Daha önce katıldık. StepN'den sonra şu an ses getiren uygulamalardan biri fitness uygulaması. Peki burada neye bakacağız arkadaşlar? Biz daha önce elimizdeki FitFi'leri stake etmiştik. Piyasa zaten düştü. Biz de FitFi'miz varsa bunları stake ederek ne yaptık? Bilet kazandık ve loot box çekilişlerine katıldık. Şimdi burada staking nokta step nokta app'e girdiğimiz zaman, cüzdanımızda bağladığımız zaman arkadaşlar şurada history'e tıkladım. Bu daha önceki çekilişlerin sonuçları, işte on beşinci çekiliş, on dördüncü çekiliş diye ilerliyor. Bizim şu an yaklaşık on bir on iki tane biz loot box kazandım. Ben şimdi bu loot box'ları çekiminin nasıl yapılacağını göstermiştim ama bir tane de burada beraber çekelim. Şimdi bu videoda ne yapacağız? Bu loot box'ı önce claim edeceğiz MetaMask'a. Oradan da bunu spending cüzdanımıza aktaracağız. Sonra uygulama içinde açıp bu loot box'ı nasıl satabiliriz veya nasıl açabiliriz bunlara bakacağız. Şu an şunların dolmasını bekliyorum. Bu arada şu an izlediğiniz video ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan, kanala abone olan bir kişi bizden dört yüz T L kazanıyor. Kazanan da bir sonraki videoda açıklıyoruz. Bir önceki videonun kazananlarını da şu an ekranda görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şundan bahsedeyim. Snapshot bir ve ikide kazananlar şu an kutularını açabiliyorlar. Üçüncüsü, yani üçüncü snapshot'ta kazananlar bir sonraki haftada işte bir hafta arayla açacaklar. Kutular sırayla açıklanacak. O yüzden biz şu an kutu açmayı kadar göstereceğiz ama kutuyu açamayacağız. Çünkü birde ve ikide bize çıkmamıştı ama üçten sonra çıkmaya başladı. Şimdi diyelim ki benim üçte kutularım var arkadaşlar. iki tane kutum varmış. Claim'e tıklıyorum. İniyorum aşağı. Onayla dedim. Şimdi burada cüzdanımızda FitFi gerekiyor. İşte bunu nasıl claim edeceğimizi, buraya nasıl Step Network Mainnet kuracağız, nasıl FitFi ekleyeceğimizi anlattığım bir video var. Bu videoyu sağ üst tarafta gönderiyorum. İzleyerek anlarsınız. Şu an iki tanesini çektim. Bunu da çekelim arkadaşlar. Bir tane daha çekelim. Bunu da onayladım. MetaMask'ta onay işlemini bekliyorum. Beklerken ikinci yapmamız gereken işleme bakalım. Bu arada şu an hem App Store'da hem de Google Play'de bunu indirebilirsiniz ve bu loot box'lara erişebilmeniz için güncellemeleri tamamlamış olmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar web nokta step nokta app'e girdim. Buradan sonra şurada Wallet'a tıklıyorum. Bakın beş adet loot box'ım gözüküyor. Bu arada telefon uygulamasından girdiğiniz aynı mail adresiyle de buradan girmeniz lazım ve burada da MetaMask'a bağladım. Az önceki staking sayfasından loot box'ımı MetaMask'a çektim. Bu da MetaMask'a bağlı olduğu için beş tane loot box gözüküyor. Bunu da spending cüzdanına aktaracağım. Loot box'a tıkladım. Edition biri aktaralım arkadaşlar.
Confirm ediyorum. Spending'e aktaracağım. İniyorum aşağı, onayla dedim. Bir de arkadaşlar Genesis üçe tıklıyorum. Bunu da transfer edeceğim. Bakın, from wallet to spending. Cüzdandan harcama kısmına aktar dedim. Bu arada diğeri geçtiği için bunu confirm edemedim. Onaylıyorum ve onay geldi. Onay verdim. Şu an bunda geçmesini bekliyorum. Arkadaşlar bu arada Binance ile bir kampanyamız var. Binance'e yeni üye olup kimlik doğrulaması tamamlayıp herhangi bir trade yapanlar bizden on dolar ödül kazanıyor. Aylık olarak bin dolar havuz ayırdık. Kampanyanın detaylarını video açıklamasına bırakıyorum. Binance ile ilgili kampanyalarla da birleştirirseniz yirmi dolardan fazla para kazanma şansınız oluyor. Detaylara bakabilirsiniz. Evet, loot box'larım geçti. Bakın spending'de şu an daha önce de bir tane geçirmiştim. üç tane loot box'ım var. Peki şu an arkadaşlar telefon uygulamasını açacağım. Arkadaşlar şu an telefonda görüyorsunuz. Telefondan Step App'e girdim. Buradan sonra bakın üstte cüzdan var. İsterseniz buradan update yenile yapalım. Çünkü üç oldu. İsterseniz buradan bakabilirsiniz. Ya da aşağıda benim envanter kısmım var. Bakın envanter kısmımda da açıldı. Şimdi herhangi birine tıkladığım zaman bakın şu sağ üstte mesela ya da alttaki başlangıç üçe tıkladım. Bir gün yirmi iki saat sonra bunu artık açabiliyormuşum. Şu an arkadaşlar açamıyorum. Çünkü bu üçüncü hafta. Mesela bir başkasına girelim. Bakın yakında diyor, hiç göstermiyor bile. Bir başkasına giriyorum. Bunda da yedi gün yirmi iki saat kalmış. Yani kaçıncı? Üçüncü haftada kazandıysanız işte bakın bu üçüncü için bir gün yirmi iki saat kalmış vesaire buradan gözüküyor. Bakın açmak istersem aça basıyorum. Peki açarsam içinden neler çıkabilir? Arkadaşlar burada şunu söyleyelim. Bu loot box'lardan ayakkabı yani sneak çıkma olasılığı yüzde otuz beş. Yani her üç kutudan, çantadan bir tane ayakkabı çıkacak. Benim de sizlere sözüm olsun. Bir tane ayakkabıyı da size hediye edeceğim. Benim şu an on iki tane çantam var. Çekilişler devam ediyor. on iki tane çantam var. Yani en az dört tane ayakkabı kazanacağım muhtemelen. Peki başka ne çıkabilir? Gem çıkabilir, enerji çıkabilir, oyun içi ögeler çıkabilir. Bazen hepsi bir arada çıkıyor. Yani güzel bu arkadaşlar. Bu ganimet çantalar güzel. Sat derseniz de buradan fiyat belirleyip satabiliyorsunuz. Bu da yine ayrı bir olay. Mesela şöyle yirmi bin fee diyelim, sat diyelim. Onaylaya bastığınız zaman da satışa koymuş oluyorsunuz. Tabi yirmi de fit fee benim cüzdanımda olması gerekiyormuş. Şu an arkadaşlar cüzdanımda fit fee yokmuş. Spending kısmında bunu aktarırız. Buradan da satabiliyorsunuz. Yani açabiliyorsunuz da satabiliyorsunuz da süresine bağlı bunlar. Ve bu çantalar herhangi bir para vermedik arkadaşlar. Bakın burada iniyoruz aşağı. Sadece staking yaptık. Benim şu an yirmi yedi bin tane fit fee'm varmış. Miktarı arttırmıştım. Bana D A O Maker'dan ön satıştan çıkmıştı. Ve buradan da devam ediyorum şu an. Sonra da arkadaşlar bu uygulamanın kullanımını anlatacağız. Nasıl yürürüz, nasıl para kazanırız, günlük ne kadar kazanıyor. Bunlarla ilgili size bir video hazırlayacağım. Paylaşacağım sizle beraber. Amortismanına bakacağız. Umarım anlaşılır olmuştur. Arkadaşlar Binance'in yılbaşı etkinliği de var. bir buçuk milyon dolar para dağıtıyorlar. Kesinlikle katılmanız gereken bir etkinlik. Sağ üst köşeye bildirim olarak gönderiyorum. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Aklınızda takılan her şeyi sorabilirsiniz yorum olarak.
Bu benim Twitter hesabım. Kripto ile ilgili gelişmeleri buradan paylaşıyorum. Bu bizim Telegram grubumuz. Kazançlı paylaşımları yine burada yapıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.